Firavun kendi gücüne kimsenin erişemeyeceğine inanan, Yunus seksen üçte, servetine şükredeceğine nankörlük yapan, Yunus seksen sekizde, yaptığı iyiliği başa kalkan, azgın bir kimse, alaycı, küçümseyici, sözünde durmayan, sağlam bir karaktere sahip olmayan, nefsini ilah edinen, onun yolunda her şeyi kurban etmeye hazır olan, zorba, İsrailoğullarına zulüm eden, eziyetleri birbirini izleyen, diktatörlük yapan, kendini Rab olarak görmekte olan, ilahlık iddiasına çıkan ve ilahlık iddiasına karşı çıkanları hiç acımadan hayvan boğazlar gibi boğazlayan, otoritesini sarsacak en ufak harekete bile tahammülü olmayan, Şuara yirmi dokuzda, halkı ardından sürükleyebilmek için yalan söyleyen, iktidarının yükünü mazlumların sırtına yükleyen, büyük bir topluluğa kendisini Rab olarak benimseten, bu topluluğu onun en önemli dayanıklarından birisidir ki, halbuki Allah nice büyük, güçlü ve zengin toplulukları yok etmiştir. İşte kardeşlerim, Firavun birçok ayette budur. Bugün yaşamış olduğumuz topluma baktığımızda aynı sistem, aynı zulüm devam ediyor mu? Aynı. Değişen bir şey var mı? Yok. İşte biz ne zaman bu vahye dönsek, o zaman bizim aklımız ne yapacak? Başımıza gelecek. Burada Firavun'la mücadele eden birisi var mı? Var. Kim bu? Musa Aleyhisselam. Yani her belanın yanında muhakkak onunla uğraşan, onu galebe çalan, Hakk'ın gönderdiği bir uyarıcı Resul var mı? Var. Ama biz Müslümanlar maalesef Hakk'a kulak ne yapmıyoruz? Vermiyoruz. Hakk'ın istediğini gündeme ne yapmıyoruz? Getirmiyoruz. Hakk'ın istediğini gündeme getirmediğimiz için de Allah'ın eli bizimle ne yapmıyor? Olmuyor. Allah'ın yardımı, Allah'ın zaferi sadece inananlarındır kardeşlerim. Bir de vakaya şöyle bakın. O gün Musa Aleyhisselam'ın kavmi İsrailoğulları Firavun'un ordusundan daha çoktu, biliyor musunuz? Peki neden Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'la Firavun'u karşı karşıya getirmedi?